Doğu Avrupa'nın Kuzey Kafkasya kısmında Hazar Denizi kıyısında bulunan Azerbaycan'la komşu Rusya'ya bağlı özerk bir cumhuriyet. Dağıstan Cumhuriyeti. Dağıstan, Kuzey Kafkasya Federal Bölgesi'nin bir parçasıdır ve Büyük Kafkas Dağları'nın kuzeyinde konumlanmakta. Rusya'nın en güneyinde yer alan Dağıstan, güney ve güneybatıda Gürcistan ve Azerbaycan ile batı ve kuzeyde Rusya'ya bağlı cumhuriyetler olan Çeçenistan ve Kalmıkya ile kuzeybatıda ise Stavropol Krayı ile sınır komşusudur. Başkenti Mahaçkale'dir. Aynı zamanda Cumhuriyet'in en büyük kentidir. Yüz ölçümü elli bin üç yüz kilometre kare olmakla beraber otuzdan fazla etnik grubun dahil olduğu üç nokta bir milyonluk nüfusa sahiptir. Dünyada bu kadar küçük bir sınır içerisinde en fazla etnik çeşitliliğin bulunduğu yerdir Dağıstan. Nüfusunu oluşturduğu otuz civarındaki etnik gruptan en büyüğü, aralarında Karatay, Andiler ve Didoların da bulunduğu on beş kadar alt grubu içine alan ve sayıları bin dokuz yüz seksenlerde yaklaşık dört yüz elli bin kadar olan Avarlardır. Ülkenin orta bölgelerinde yaşayan Dargınlar, güneydeki dağlık arazide Avarlar ile Dargınlar arasında yerleşmiş olan Lekler, güneydoğu kesiminde yaşayan Lezgiler, kuzeydoğuda yaşayan ve Türkçe konuşan Kumuklar, Kiev ve Tabasaran bölgesindeki Tabasaranlar, Çeçen Cumhuriyeti'ne yakın yerlerde bulunan Çeçenler ve Kuma ile Terek ırmakları arasında Nogay steplerinde yaşayan Nogaylar, Dağıstan'daki önemli etnik grupları meydana getirirler. Etnik çeşitlilik açısından Rusya'nın en heterojen cumhuriyetlerinden biridir Dağıstan. otuzdan fazla etnik grubu içinde oluştursa da ülke dağlık olduğundan dolayı nüfusu oldukça azdır. Nüfusu büyük çoğunlukla Rusça, Kuzey Kafkasya ve Türk dillerini konuşmaktadır. Dağıstan nüfusunun yüzde doksan beşi Müslüman, yüzde dördü genelde Ortodoks Hristiyan, yüzde biri Musevidir. Müslüman nüfusun yüzde doksanı Sünni, yüzde beşi Şii'dir. Hazar Denizi ve Kafkas Sıra Dağları'ndan dolayı bölge her zaman stratejik önemini korumuştur. Bu sebeptendir ki Türk, Rus ve İran devletleri Kafkasya ve Dağıstan üzerinde ciddi mücadeleler içerisinde olmuşlardır. Özellikle Turan-İran savaşlarının önemli bir bölümü bu bölge üzerinde yaşanmıştır. Ülkenin ismi de Türkçe dağ ve Farsça yer diyar anlamına gelen stan kelimesinden kaynaklanmaktadır.
Dağıstan Cumhuriyeti'nin bayrağı yeşil, mavi, kırmızı olmakla üç renkten oluşmaktadır. Yeşil İslam'ı, mavi Hazar Denizi'ni, kırmızı ise cesaret ve sadakayı temsil etmektedir. Dağıstan, petrol, doğalgaz ve maden kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Rusya'daki petrol yataklarının büyük bir kısmı Dağıstan, Çeçenistan, İnguşetya, Stavropol Kray ve Krasnodar'ın Kray'ın yer aldığı Kuzey Kafkasya'da yerleşmektedir. Dağıstan petrolü oldukça kalitelidir ve diğer Rusya bölgelerine de dağıtılmaktadır. Dağıstan'ın doğal gaz üretimi ise büyük oranda iç talebi karşılayacak düzeydedir. Dağıstan aynı zamanda Hazar Denizi'ndeki üç önemli limandan birine sahiptir. Halıcılık ve el sanatları Dağıstan'ın olmazsa olmazlarındandır. Halkının büyük bir kısmı başta hayvancılık olmak üzere aynı zamanda tarımla uğraşmaktadır. Hazar Denizi ile bağlantısı olduğu için balıkçılık da önemli konumdadır. Milattan önce bugünkü Dağıstan topraklarının yerinde Albanya devleti hüküm sürmekteydi. Orta Çağlara gelindiğinde yedi ve onuncu yüzyıllar boyunca Arap İslam Halifeliği ile Hazarlar arasında cereyan eden harpler sırasında Dağıstan, Avar yerleşimleriyle Hazar İmparatorluğu arasında bölüşülmüştür. Daha sonralarda ise bu bölgelerde Perslerle Araplar arasında savaşlar sürmüştür. Dağıstan birçok hakimiyet altında yürütülmüş ve yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılında Dağıstan Özerk Cumhuriyeti resmi olarak ilan edilmiştir. Dağıstan dans festivalleri ile de ön plana çıkmaktadır. Genellikle festivalde lezginka denilen halk oyun gösterişleri yapılmaktadır. Lezginka, Dağıstanlıların ulusal dansıdır diyebiliriz. Dağıstan Devlet Halk Dansları Topluluğu'nun da Lezginka'dır. S S C B Halk Sanatçısı unvanını taşıyan Tanha İzrailov tarafından bin dokuz yüz elli sekizde kurulmuş olan topluluk uluslararası üne sahiptir.